Üryan geldim, gene üryan giderim. Ölmemeye elde fermanım mı var? Ezrail gelmiş de can talep eyler. Benim can vermeye dermanım mı var? Dirilirler, dirilirler, gelirler. Huzuru mahşerde divan dururlar. Haramı var diye korku verirler. Benim ipek yüklü kervanım mı var? Eri sen erliğin meydana getir. Kadir Mevlam noksanımı sen Yetir Bana derler gam yükünü sen götür. Benim yük götürür dermanım mı var? Karaca olan der ki adımı yerler. Ağrı oldu yediğimiz şekerler. Güzel sever diye isnad ederler. Benim haktan özge sevdiğim mi var?